Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 1 Temmuz ve 30 Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek endeks değişikliklerini inceleyeceğiz. BIST 30 endeksine Doğuş Otomotiv dahil olurken ODAŞ çıktı. BIST 50 endeksine Anadolu Efes, Şok Marketler, Türk Traktör dahil oldu. Alfa Solar Enerji, Çimsa ve Koza Maden bu gruptan çıktı. BIST 100 endeksinde liste biraz daha kalabalık. Anadolu Grubu Holding, Art Bilişim, Bin Yatırımlar Holding, Göltaş, Katılım Evim, Limak, Oba Makarna, Peker Gayrimenkul, Teknosa ve Tümosan bu gruba dahil olurken Ahlatçı Doğalgaz, Akçansa, Albaraka, Anadolu Sigorta, Biyen Yapı Ürünleri, Biotrend, Boğaziçi Beton, Galata Wind, İpek Enerji ve Say Yenilenebilir Enerji grup içerisinden çıktı. Evet, endeks değişiklikleri bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.